Sen bana posta mı koyuyorsun lan?
Lan mı? Senin...
Abi! Tezgah lan! Lan!
Abi çıktılar.
Hepinizin amına. Götünüzden kan alacağım lan. Çocuğunuza kadar öldüreceğim ulan şerefsizler. Bu iti bulup bana getireceksin, tamam mı?
Sen kafanı yorma abi. Kardeşimizi o piç yaktıysa onu öldürmek bağa düşer.
Konuş, biz zaten biliyoruz. Yolunu da versinler. Çık evine git.
Abi orospu çocuğuyum ki ben bir şey yapmadım.
Abi vallahi. Bana bakın lan. Bundan sonra bir lira fitreden şişeyi oturtmazsam namussuzum. Duydunuz mu lan?
İki adamlar da çıkmış içeride. İyice rahatladılar ya.
Rahat olmaları daha iyi abi. Mahallelerinden iki tane hırsız çocuk ayarladım. Sürekli kollatıyorum. Denk düşürdükleri yerde kafalarına sıkacağım.
Bak hele emmi, İnsan hiç kendisine baba diyene sarkıntılık eder mi? Hayatta ettiğini bulursun kardeş her zaman.
Bu olay abinizin cinayetinin devamı gibi gözüküyor.
Tövbe abi. Bizim kimseyle bir kan davamız yok.
Biz bu olayı her yönüyle araştırıyoruz. Kendi kanunlarınızla bu işi çözmeye çalışmayın. Sonunuz kötü olur. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Cio ile bu garip denen çocuk vurulmuş abi.
İyi. Bizimle savaşmak ne demekmiş? Bütün memleket bir görsün bakalım.
Şimdi biz bunlara sıkmaya başladık ya abi.
Ee,
Memlekette bunlara hasım kim varsa hepsi yanımıza yanaşacak. Bak gör.
ee, doğru.
İlk önce takip edeceğiz. Ne yaparlar? Ne yer ne içerler? İlla ki dışarıdan birileriyle görüşecekler, öyle değil mi? Anafor. Bunları sen takip edeceksin kardeş.
Bunlar kendine gelmeden bu savaş denen çakalı indirmen lazım.
Sen kafanı takma abi. Bunların kendilerine gelmeleri daha çok zaman alır. Şu an saklanacak yer arıyorlardır.
Onların yanındaki çocukları takip ettim. Önce bir marketten bayağı alışveriş yaptılar. Sonra köy yolu gibi bir yere girdiler, arabayla peşlerine verdim. Gölün kenarında bir villaya gittiler. Tam net görmedim ama sanırım orada kalıyorlar.
Hadi kardeşler. Allah yardımcımız olsun.
Yes, I'm the boss.
Korkularından mahalleden dışarı çıkamıyorlar.
Mahalleleri kale gibi, sakata gelmeyin ha.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Lan oğlum muhabbet edeceğinize çalışsanız da daha bir ton eşya gidecek yavşaklar.
Tamam abi.
Hesabım Adana'da Zeko'nun evine düşürmüşler. Evdeki herkese kıymışlar abi.
Ne diyorsun oğlum sen? Lan! Amına koyduklarım. Sikeceğim ulan hepinizi. Hepinizi sikeceğim lan! Amınıza koyacağım.
Abi, bu villa olayında öldürdüğünüz Esad'ın kardeşleri size bir eylem hazırlığındalar. Yanlarına da kıyıcı çocukları almışlar. Etrafında kim varsa yapışıyorlar. Tamam kardeş, yalnız siz de dikkat edin. Çok namerttirler.
Bu namussuzlar hem mahalleye hem de hastaneye saldıracaklar. Siz dördünüz. Hastaneyi siz kollayacaksınız. Bunlar öyle ellerini kollarını sallayarak girmezler hastaneye. İlla bir dümen çevirirler. Anafır.
Buyur abi.
Siz de parkta mahalleyi kollayın kardeş.
Ne yaptınız? Kene şeklimiz nasıl?
Herkesin peşindeyiz abi. Kimsenin şekli yok.
Söyle çocuklara bu gece güzel bir yer patlatsınlar.
Bir kuyumcu var abi. Büyük emanetleri veririm çocuklara. Onlar oraya girsinler.
Kaç lan şunları, kaç kaç doldur. Çabuk lan çabuk. Çabuk.
İyi günler ablacığım. Cihangir Ceyhan bizim akrabamız da hangi odada kalıyor acaba?
Bir bakayım. iki yüz on altı nolu odada.
Tamam, teşekkürler.
Cabbar lan.
Ha.
Şu adamı indirebildin mi?
<laughs> Anasını bile siker. <laughs> Ya dayı, maydanoza boğdun bizi be. Azıcık pişmiş soğan getir hele dayı. Hemen gelir yeğenim. Eyvallah, Allah'ına kurban olurum.
Clap.
Ih lan memur lan.
Lan sıyırdı ha.
Lan Özgür, şanslı adamsın ha. On tane adam vurdun, iki mahkemede çıktı.
Lan Cabbar, hiç sana göre bir yer değil ha.
Niye?
Sen orada ölün açlıktan lan, yemekleri çok kötü.
Bir kadın harbiden iyi kadındı ha. Sabaha kadar muhabbet ettik, çok iyi geldi.
Şimdi emmi sen cezaevinden yeni çıktın ya. Ben bile sana iyi geldim.
Harbi iyi kadındı, delikanlı kadın ha.
Çok delikanlı kadınmış, ben sordum, bir ton cinayeti varmış.
Ya siktir git ya.
Mangalı seviyorsun diyelim. Ne yapıyor? Kaputu kestiriyor hemen. Ona göre bir mangal yapıyor. Şişini mişini her şeyini. Gittiğin yerde mangalını yapıyor. İşte onu kaç zamandır arıyorum YouTube'dan izleyeceğim de ne o programın adını hatırlayamam.
Ya ben biliyorum. İbo Show değil mi bu?
Yok, Mahmut Tuncer Show ama.
Hele enişteye söyleyin künefeyi unutmasın ha. Vallahi yemezsem uyuyamam abi.
Lan Cabbar, boğazın belasına başına neler geldi, hala künefe diyor. Enişte de on dörtlü varmış ayıp.
Ne bu, şaka mı abi?
Şaka Cabbar.
Tamam abi, bir şey demedim. Künefeyi getirdiniz lan.
Getirdik abi.
Allah'ına mı? <laughs> Her lan size. Abo bu ne lan? Ölüm bir şey lan bu. Ver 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 ver. Allah.
Bak hele Feyzi, kantine git de çaymayı çek.
Sen git kardeş. Neden hep biz gidiyor?
Ya git işte oğlum. Bir ton manita verem aşağıda, onları kesersin.
Neyse çaylar benden baba.
Sokak çocuğu yalvarışı. Ne olursun kötüye kullanma hayat beni. Çünkü çaldılar benden kaybetme kaygısını. Huzurlu